Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ebru ben. Bugün sizler için değişik, yeni bir video hazırlamaya karar verdim. Bu videonun konusu sevgilimize, eşimize, erkek arkadaşımıza nasıl sürprizler yapabiliriz ve ben neler yapmışım. İlk önce şunu söylemek istiyorum. Sevdiklerime sürpriz yapmayı çok seviyorum ama Fırat'a sürpriz yapmaya bayılıyorum. Çünkü o yaptığım sürpriz neyse onu eline aldıktan sonraki surat ifadesi ve böyle tepkilerini belli ediş şekli çok farklı. Yani içindeki patlamayı ben biliyorum mesela ama o sadece bakıp güzelmiş, teşekkür ederim diye geçiştiriyor. Ama yine de o gözündekini görmek beni çok mutlu ediyor. Şimdi birazdan ben sürprizlerimi sizlere gösterirken verdiği tepkilerden de bahsedeceğim. O zaman beni daha iyi anlayacaksınız. Daha doğrusu bu metin daha çok kafanızda oturacak. O zaman başlayalım. Şimdi kronolojik bir sırayla gitmem gerekirse ona ilk sürprizim, hediyem bu oldu. Çizgi roman çok seviyor Fırat ve belki buralarda dikkatinizi de çekmiştir. Onun çizgi romana inanılmaz bir sevgisi var. Ne tür çizgi roman olursa olsun alıp okuyor. Ben o zamanlar çizgi romanın tam olarak ne olduğunu bilmiyordum. O dünyaya henüz tam olarak girmemiştim ama birazcık böyle anlatıyordu ve artık ben de çizgi romanı ne kadar çok sevdiğini anlamıştım. Ama biraz yanlış anlamışım. Çünkü ben ona ilk, hatta yılbaşıydı, ilk hediyemi bir çizgi roman olmasını istedim. Ama kendi yaptığım bir çizgi roman olsun istedim. Ve şöyle bir kitap yaptırdım. Üzerinde Fırat ve Ebru yazıyor. Bizim hikayemiz. Bunu internetten yaptırmıştım. Daha doğrusu tabii ki de bizim hikayemiz değil. Hazır bir metin var. Orada isimler değiştirilerek kişiye uyarlanıyor. Bize uyarlamıştık bunu da. Birkaç sayfasını göstereceğim hatta burada. İlk şöyle başlıyor kitap. İkimizin bir fotoğrafı var ve Ebru Kaynak ve Fırat Yılmaz için özel olarak hazırlanmıştır. Tarih de var, 27 Aralık 2011. Böyle bir başlangıcı var kitabın. Sonra işte başlıyor çizimler. Tabii ki de Fırat'ın kastettiği çizgi romandan çok uzak olsa da yine de onun için bir şeyler ifade edebilir diye düşündüm ve bu hediyeyi yaptırmıştım. Ve henüz daha çok uzun zamandır da tanışmıyorduk. Şöyle birkaç sayfasını da sizlere gösterebilirim. Bunu alıp ilk baktığı zaman aynen şöyle bir tepki verdi. Ben ona çünkü hediyeyi verirken çizgi roman çok sevdiğini biliyorum, o yüzden böyle bir şey yapmak istedim falan bık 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 diye verdiğim için bana böyle açtıktan sonra baktı. Çok teşekkür ederim. Çok güzel bir hediye olmuş. Ama bu bir çizgi roman değil.
Deyince tabii ben böyle birazcık şapşala bağlamıştım. Neticede hala rafta duruyor. Fırat'ın hikayeyi tam olarak okuduğuna emin değilim. Ama herhalde sevmiştir diye düşünüyorum. Şimdi sıra ikinci hediyemde. Bu da D&R'dan aldığım Beatles kapaklı bir defterin içerisinde hazırladığım bir zaman yolculuğu aslında. Nasıl bir zaman yolculuğu? Şöyle bir zaman yolculuğu. Bu defter ilk sayfasında Fırat'ın 83 yılında, yani henüz yeni doğmuşken çekilmiş bir fotoğraf ile başlıyor. Ve her sayfasında bir yıla ait fotoğraflar ve altına da benim fotoğrafla ilgili yazdığım yorumlardan oluşuyor. Fotoğrafı tabii ki de böyle bir saman kağıdına bastığım için birazcık renk olarak güzel çıkmamış. Keşke onu normal fotoğraf kağıdına bastırsaydım ama yine de fena görünmüyor. Ve 85 yılına geldiğimizde birkaç tane fotoğraf koymuşum aynı yıllara ait. Ben de 85 doğumlu olduğum için ona böyle altına güzel bir not yazmıştım. Tam da bu sene ileride karın olacak birisi dünyaya geldi, gözümüz aydın diye bitirmiştim notumu da. Sonra devam ediyoruz. Fırat'ın böyle güzel fotoğrafları da var. Umarım görünüyordur oradan. Ve 2012, yani evlendiğimiz yıla kadar devam ediyor sayfalar. Balayımızdan da hatta bir kare var. Daha sonra okul dönemine ait arkadaşlarla çektirdiği fotoğraflar. Onun dışında arkadaşlarının andacına yazdığı, lise andacına yazdığı tarafları fotokopi çektirip keserek buraya iliştirdim. Ve daha yılının çok belli olmadığı ama bir yerlerde bulunmuş bu şekilde fotoğraflarını da yine buraya ekledim. Bunu gördüğü zamanki tepkisi de yine Beatles'la ilgili bir şey mi aldın, bir şey mi yaptın diye çevirirken fotoğrafları gördü. Yorumları okumaya yine tabii ki de utandı. Ama yine de ben onu yüksek sesle birkaç kere okudum galiba. Utansa da yapacak bir şey yok. Daha sonra bunu da yine kütüphanemize kaldırdık. Bu tarz hediyeler sürekli dönüp dönüp bakacağı, özellikle erkeklerin dönüp dönüp bakacağı hediyeler değil. Ama yine de orada olmasından mutluluk duyuyorum. Ara sıra çıkartıp ben bakıyorum ya da işte bak şuradaki fotoğrafını hatırlıyor musun diye gösteriyorum bazen ama yorumları çok artık okumuyoruz tabii ki de. Güzel bir hediye diye düşünmüştüm. Onun da hoşuna gitmişti. Bu da ikinci hediyemdi. Şimdi üçüncü hediyeme geçiyorum. Fırat'ın çizgi roman düşkünü olduğunu artık hepimiz biliyoruz. Onun dışında süper kahramanlarla ilgili çok fazla çizgi roman okuyor. Superman de onun baş karakteri bu anlamda. Ben de kendimi onun yanına koydum. Böyle bir güzel ikili yaptım. Fotoğraflarımızı eski bir iş arkadaşıma gönderdim. Kendisi grafiker. Ve bu şekilde bana bir tasarım yaptı. Daha sonra da bunu tuvale gidip bastırdım. Bunu gördüğü zamanki tepkisi oldukça normaldi. Sanki dışarıdan bir fotoğraf getirmişim gibiydi. Sadece bakıp beni biraz rujlu mu yapmışlar dedi. Sanırım öyle olmuş dedim ama bunu da yine asıyoruz.
Çok böyle belirgin tepkiler vermiyor ama sürekli birisi geldiği zaman bunu gösterip ya da işte onun için yaptıklarından bahsettiği zaman karım benim için güzel sürprizler yapar demesinden ben anlıyorum ne kadar mutlu olduğunu. Ama onu en çok mutlu eden şey kendi kendine aldığı PlayStation olabilir. Önemli değil. Ben hala böyle daha manevi değeri yüksek şeyler yapmaya devam ediyorum. Ve sıra geldi dördüncü sürprizime. Bunu biraz böyle video kareleriyle buraya ekleyeceğim. Birazdan zaten izleyeceksiniz onu. Ama en önce şunu söylemek istiyorum. Bu videoyu hazırlamak için aylarca uğraştım. Şöyle söyleyeyim ya, en az 2-3 ay uğraştım ve dünyanın dört bir tarafında olan arkadaşlarımın hepsini aradım. Hatta burada Antalya'da yaşayan arkadaşlarımdan, yurt dışına çıkanlardan özellikle rica ettim. Lütfen oralarda da video çekin diye. Buldukları herkese iyi ki doğdun Fırat dedirttikleri aslında çok klişe olmuş bir video hazırladım. Ama bu video biraz çığ gibi büyüdü ve 23 dakikaya ulaştı. Kesintilerle tabii ki de. Bunu da kardeşim Çağdaş ayarladı. Amerika'dan bana gönderdi. Birçok yolla gönderdi. Nitekim video artık elimdeydi. Ve ben bunu aylarca bilgisayarımın böyle gizli dosyalarında sakladım. Telefonum bazı arkadaşlarım çünkü mail olarak gönderdiğinde ya da WhatsApp'tan atanlar oluyordu. Onu görmesin diye böyle telefonumu sürekli kucağımda gezdim 2 ay. Daha sonra video tamamlandı ve herkesi bizim eve topladık. Daha sonra pastalar, börekler eşliğinde güzel bir kutlama ama Fırat böyle bir şey kesinlikle beklemiyordu. Hediyelerimizi verdikten sonra herkese oturtturdum. Fırat da tabii ki de televizyon karşısındaki yerini almıştı. Daha sonra flaşı taktım ve ilk görüntü ben, kenarında 23 dakika yazdığını gören Fırat direkt şu tepkiyi verdi. Aa, oha olamaz dedi. Ben bir ters bakış atmış olabilirim o sırada ama böyle demoralize olmadım değil. Lütfen bekle, 23 dakika boyunca ben konuşmuyorum elbette dedim. Biraz içi rahatlamıştır diye düşünüyorum. Sonra videoyu izlemeye başladı ve böyle daralıp bunaldığını ben böyle hissedebiliyordum. Ya olabilecek belki de ona yapılabilecek en kötü sürprizi hazırlamış olabilirim. Hani ikimiz baş başa olsak belki o kadar sorun yaşamazdı ama çok kalabalığın içinde bunu izlediği için birazcık daraldı ve utandı. Bir daha ona bu tür sürprizler en azından kalabalıkta yapmayacağıma dair söz verdim. Ama bunu hazırlarken duyduğum heyecan da tabii ki de tartışmasız mükemmeldi. Bütün arkadaşlarıma tekrar teşekkür ediyorum. Hatta izleyemeyenler bana birazcık kızıyorlar. Neden o videoyu hala seyrettirmedin bize diye ama artık neden izlettirmediğimi biliyorsunuz. Fırat onu pek kalabalıkta seyretmek istemiyor çünkü. Bu videoyu seyrettiği zaman Fırat bana biraz sinirlenebilir ama neyse, koyduktan sonra görür inşallah. Oldu o zaman. Şimdilik <laughs> hazırladığım tüm sürprizler böyleydi. Birazdan videonun bir kısmını seyredeceksiniz. Dünyanın en iyi kocasına dünyanın en güzel videosunu çektim.
Happy birthday, Fırat.
İyi ki doğdun Fırat.
Wszystkiego najlepszego z okazji urodzin. Życzę Ci dużo szczęścia, dużo radości, pogody ducha, uśmiechu i spełnienia marzeń. Wszystkiego najlepszego.
Hey Fırat, herzlichen Glückwunsch zum Geburtstag.
Happy birthday, buon compleanno, gratis po Dagen, честит рожден ден. All the best to you, Fırat.
Buonasera Fraz.
Tanti saluti da Roma.
Tanti saluti da Roma. Tanti auguri per il tuo compleanno, Franz.
Tanti auguri
Ciao. A te.
tanti auguri.
Tanti auguri a te.
Evet, sizin için hazırladığım videonun sonuna geldik. Videoda bütün riskleri göze alarak ve böyle Fırat'ın bana söyleyeceği her şeyi göze alarak Fırat'la ilgili küçük detaylar verdim. Sonrasında ne olacak onu bilmiyorum ama benim için çok eğlenceli bir videoydu. İnşallah siz de izlerken eğlenmişsinizdir diye düşünüyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Beğendiyseniz beğene tıklamayı unutmayın. Abone hala olmadıysanız da kanalıma hala abone olmadıysanız da abone olmayı unutmayın.